Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa çıkma tas çekeceğiz arkadaşlar. Ama onun öncesinde arkadaşlar e, arkadaşlar T R T Çocuk Star T V ve Dream Türk e, jenerikleri yaptım arkadaşlar. Ekstradan bir tane de shorts videosu paylaştım. Jenerik olarak valla valla bence güzel video oldu. Valla bir şey diyeyim mi? Logo jeneriğini yakaladım ya. Ben de paylaşayım dedim. Eğer arkadaşlar reklam çıkarsa Dream Türk'ün reklam jeneriğini de paylaşırım. Ama Dream T V'yi paylaşmam biraz zor. Çünkü arkadaşlar benim maalesef D Smart Go'm yok. Bazı kanallardan izin almaya çalışıp e, Dream T V bir şey yapmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi geçiyoruz. Burası mıydı? Bakalım burası.
Yeni
Arkadaşlar aklımda çekim hatası olmadığı için e, bölümlere bakıyorum. Gerçi gerçi tabi şey yap e, rek, ses kısalım.
Kaçırdın. Ben çok yoruldum. Hadi biraz ara versin sonra devam eder. E, o zaman siz oynayın, ben hakem olayım.
Bir dakika.
Abilerim.
Yan kanalımda bir tane bir hata vardı sanırım. Bu sefer yan kanalımdan buldum. Gerçi hatam tam emin değilim. Dur hızlandıralım. Arkadaşlar bu arada benim video çaldığım falan yok arkadaşlar. Yan kanalım zaten arkadaşlar. Bakın. <laughs> Hayri'nin Hayri'nin kafasına bakın arkadaşlar. Eklenmiş. Arkadaşlar ama e, benim şu afişler takımı fragmanı var ya, telif yemiş ya. Sırf şarkıdan dolayı. Hiç anlamıyorum. Arkadaşlar T R T Çocuğun e, çizgi film e, senin için şeyli jeneriklerini yapayım mı arkadaşlar? Bu arada Dream Türk'ün e, Dream On'da e, gene izleyici çıkıyor ya, onu da paylaşırım arkadaşlar. Bye.